Değerli misafirlerimiz, şimdi Bandırmamızın kaymakamı Sayın Ali Mantı'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müftüm, İl Müftüm, Başkanım, müftülerim, kıymetli misafirler, değerli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın, ben de hepinize teşekkür ediyorum. Benden önceki konuşmacılarımızın tüm konuşmalarına teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da iştirak ediyorum. Bandırmamızda inşallah güzel şeyler oluyor. Zaten Bandırma eğitim kalitesi ve seviyesi yüksek bir yer. Çok daha güzel şeyler olacağına inanıyorum. Çok güzel bir camimiz açıldı. Kur'an kurslarımız hızla devam ediyor. İnşallah bizden sonra da güzel şeyler, halkın, hakkın ve hakikatin hoşnut olacağı şeyler inşallah bizim bu Bandırma ilçemizde devam edecek. Edeceğine de ümidimiz tamdır. Rabbim bizleri, bizlerin kalplerini doğru yola eylesin. Bizlerin kalplerini döndürmesin. Bizlere rahmetinden ihsan eylesin. Soma'da vefat eden kardeşlerimize inşallah biz, biz inanıyoruz, onlar hükmü şehittir. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına sabrı cemil niyaz eylesin. Hepimiz niyaz ediyoruz. E tabi acı hepimizin başına gelebilir. İnsanoğlu bir var bir yok. İnsanoğlunun bütün hükmü bir işte kuşluk vakti kadar, bir akşam vakti kadar ömrümüz var. Önemli olan bu ömrü hak hakikat üzerine yaşayabilmek. İnşallah o kardeşlerimiz çocuklarına, ailelerine güzel helal lokma elde etme adına orada vefat ettiler, şehit oldular. Allah hepsine rahmet eylesin. Tabi gün acıları paylaşma günü, acılar üzerinden hiçbir şekilde rant devşirme günü değil, rahmet günü. Hepimiz bu konuda biraz böyle e, bazen böyle izlediğimiz zaman bir takım şeyleri, bazı şeylere bakacağımız zaman ilgililer, ilgisizler, yetkililer, yetkisizler konuşuyor. Önemli olan bunu sabır ve metanet içerisinde devlet ve millet olarak her acıda olduğu gibi bunu atlatabilmemiz lazım. Emin olun, herkes bilsin ki yeryüzünde şu anda biz inananları temsil eden ve ayakta duran tek millet Türkiye, tek devlet Türkiye. Herkes bizden medet umuyor, herkes bizden yardım bekliyor. Afrika bizden yardım bekliyor, bizden sadaka bekliyor, bizden maddi manevi yardımlar bekliyor. Orta Doğu bizden yardım bekliyor. Ayakta yürüyen duran bir ülkeyiz. Hep birlikte beraber kenetlenelim. Tabii ki düşüncelerimiz olacak. Ayrı düşüncelerimiz, ayrı fikirlerimiz, ayrı fıtratlarımız, yaratılışlarımız çünkü farklı. Düşüncelerimizin motamot yüzde yüz aynı olduğu hiçbir insan bir insanla yüzde yüz aynı düşünemez. Çünkü bu yaratılışa, fıtrata aykırıdır. Çünkü yaratılışta Rabbim herkesin parmak izini nasıl farklı yarattıysa düşünce izlerini öyle farklı yaratmış. Herkes aynı düşünecek diye bir kaide yok ama önemli olan birliğimize, beraberliğimize, asliyetimize vurgu yapabilmek.
Bu milleti millet yapan değerlerin başında maneviyat gelir. Maneviyat asliyettir. Maneviyat olmadan hiçbir şey olmaz. Biz boş laflarla, boş lakırtılarla bir şey yapamayız. Hepimize düşen ülkemize zarar verecek fitneden, fesattan, hasetten, kibirden, gururdan, nifaktan kaçmamız lazım. Herkes neyi varsa ortaya dökmesi lazım. Güzelliğimiz varsa buyurun beraber paylaşalım. Yoksa sürekli böyle bizde bir, bir hastalık var. Soru sorma hastalıktan, hastalığından ziyade, hasretinden ziyade sorgulama hastalığı var. Soru sormak ayrı bir şey, sorgulamak ayrı bir şey. Biz bugünlerde hiçbir şekilde birbirimizi üzecek şeylere girmememiz lazım. Zaten insanlarımız acılı. Bu acıyı en güzel şekilde rahmete dönüştürecek, güzelliklere dönüştürecek, geride kalanlarını daha da acıya sevk edecek, gark edecek şeylerden uzak kaçmamız lazım. İnşallah Bandırmamızda güzel şeyler olacak. Oluyor ve devam ediyor. Bundan sonra da devam edecek. Hasreten bir şeye özellikle altına üç çizgi çekerek söylemek istiyorum. Kur'an kursları önemli yerler. Tabii bizim çoğumuzun, ben şahsen yani itiraf etmekten şey yapayım ama ben çok fazla bilmiyorum Kur'an-ı Kerim'i. Çok büyük bir eksiklik. İlçe kaymakamıyım. yirmi beş yıl çalıştım. Emekliyim geldi bilmiyorum. Bu çok büyük bir eksiklik. Bizim zamanımızda benim benden de kaynaklanan eksiklik var. Belki bizi yetiştirenlerden de kaynaklanan bir eksiklik var. Ben bu eksikliği itiraf ediyorum. Özellikle şunu söylüyorum. Kur'an kursları Allah'ın hükümlerinin ve Resul'ün uygulamalarını, Peygamberimizin uygulamalarının olduğu yerler arkadaşlar. Burada sadece ve sadece Allah'ın hükümleri, Peygamberimizin uygulamaları geçerlidir. Hiç kimse kendi kafasına göre ne, ne kaymakam, ne müftü, ne o, ne bu, ne dernek başkanı, ne şu, ne bu, bura niye şöyle, ora niye böyle, burada niye böyle. Hayır. Orada asli unsur Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim öğretiliyor. Oradaki gelen kardeşlerimize özellikle yaygın eğitim burası. Yaygın eğitim olduğu için genelde de bayan kardeşlerimiz geliyor. Burada herkes üzerine düşen sorumluluğu safiyane bir şekilde adam gibi aklı nispetinde uygulasın. Bir de özellikle demin Müftü Bey söyledi ama tekrar ediyorum. Hanım kardeşlerimiz camilere gelsin. Üst katlarına gelsin. Namazlarını kılsınlar. Sanki hala bizim Anadolu'da hala bizim Anadolu'muzda sanki camiye kadınların gitmesi ayıpmış gibi karşılanıyor. Bu da bir adet olarak algılanıyor. Adetleri ibadet, ibadetleri adet yapmışız. Burada da Bandırma'da geçen bir köye gittim. Kadınlar otuz beş kırk dakika önce gitmişler yukarıya, namaz kılıyorlar, namaz bekliyorlar, vaaz dinliyorlar. Bizim beyler lak lak yapmış. En son tam ezan okunmuş, ne kadar bayan varsa aşağıda kovalıyorlar. Ben sonradan gittim. Bizim beyler üst kata çıkıyor. Bu çok ayıp bir şey, çirkin bir şey. Ben kınadım. Müftü Bey'e de söyledim. kırk beş dakika önce giden bir, bir şey bizim beyefendiler kovalıyor. Böyle bir şey yok. Güzellik varsa hepimiz paylaşacağız.
Her şeyi beraber yapacağız. Burada emeği geçen, başta müftülüğümüz olmak üzere belediyemize, emeği geçen herkese, dernek başkanımıza, cami hocalarımıza, kim zerre kadar buraya katkıda bulunduysa hepsine çok teşekkür ediyorum. Allah şu mübarek günde yaptığınız bütün güzellikleri ve hayırları kabul eylesin. İçimizde düşündüğümüz güzellikleri Allah'ım kabul eylesin. Allah'ım bizi yükselttiklerinden eylesin, alçalttıklarından eylemesin. Esma-i Hüsna e, hürmetine, İsmi Azamı hürmetine bizim ülkemizi her türlü gökten ve yerden veya insanlardan veya cinlerden gelecek şerlerden, belalardan bizleri korusun. Ülkemize dirlik, birlik ve beraberlik versin. Her günümüz böyle güzellikler olsun. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.